Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir arkadaşımızın istediği bir modeli yapmaya gayret edeceğim inşallah. Daha önceden yaptığım bir model ama YouTube kanalım yoktu o zaman. Instagram sayfamda bu model var. Yapımını istedi arkadaş. Şimdi onu çekmeye çalışacağım. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar ben zürafamı çektim. Bu şekilde. Şimdi modelime başlıyorum. Şuradan ipimi tutturuyorum. Bir tane zürafa yaptım. İçinden geri dönüyorum. Şöyle sola doğru çektim ipimi. Yuva oluşturdum arkadaşlar. İpim biraz uzun olduğu için şuraya bir tane pirpik yapacağım. Şu boyda. Şöyle eşit boylarda 4 tane pirpik yapacağım. Bu şekilde. Şimdi ön tarafından bunların dördünü de böyle iğneme topluyorum.
Bu şekilde topladım ve aynı yerden, topladığım yerden tekrar buraya küçük bir pirpik yapıyorum. Biraz fazla küçük oldu. Azıcık daha ben onu büyüteyim. Evet, bu yeterli. Tekrar şuradan geri dönüyorum ve çiçek yerimin iç kısmı iki kat olacak arkadaşlar. Bakın bu şekilde iki kat oldu. Ve şimdi buraya şöyle pirpik yaparak çiçeğimin iç kısmını çiçeğimin çiçek kısmını yapıyorum. Bunun içi dolana kadar yapacağım arkadaşlar. Bakalım kaç tane olacak. Bu şekilde çiçeğimizin pirpik kısmı da bitti. Arasına 3 tane zürafa bırakarak ben karşı tarafa şöyle geçiş yapıyorum. Bu şekilde tekrar Buraya çiçeğimin alt kısmını yapıyorum. Aynı şekilde böyle topluyorum. 4 tanesini birden. Çiçek yerimi yaptım. 2 kat olması için tekrar diğer tarafa geçiş yapıyorum. Bu şekilde az önceki ipimi şöyle çiçek yerine düğüm olarak geçmedim. Bunu geçeceğim. Öyle de yapabilirsiniz. Bakın o çeşit de güzel durdu. Bir de böyle yapayım. Bunların sayısı 7 tane olacak. 2 tane daha yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle 3 tane zürafa araya bırakarak karşı tarafa geçiş yapıyorum. Şöyle azıcık çapraz duracak şekilde Bu şekilde olacak arkadaşlar. Aynı renkten Instagram'da yaptığım model yıllar önce. Bunu da anlatmamı istedi bir arkadaş. Şimdi kalan bölümünü yapayım. Bitmiş aşamasıyla geleyim inşallah. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Bu kadar yeterli diye düşündüm. Tek seferde yapıldığı için bu kadar yaptım. Umarım isteyen, merak eden arkadaşa da yardımcı olmuşumdur. Böyle göstereyim size. Bu şekilde de tutayım isterseniz. Soranlar oluyor, soldan sağa gidiyoruz diye. Hangisi daha kolay, hangisi elinize yatkınsa o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Böylece arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.